İyi çalışmalar.
Senin ne işin var burada? Hemen git. Duygu? Atölyeni kimin yağmalattığını merak ediyordun değil mi Gülru?
Bendeniz İlhan Semerci.
Siz kendiniz mi çıkarsınız, polis mi çağırayım?
Siz de Gülru Sipahi olmalısınız. Zarif bir isim. Adeta marka olmak için yaratılmış.
Duygu polisi ara.
Ben hallederim Gülru, sen merak etme.
Bu küçük yanlış anlamayı bu kadar büyütmeyelim isterseniz.
Atölyemden uzak durun beyefendi. Bir daha da karşıma çıkmayın.
İyi çalışmalar Gülru Hanım. Cici annem tasarımlarınızın müptelası olacak. Belli. Dün geceki baskın çok eğlenceliydi. Cici annecik pek eğlenmedi yalnız.
Söyle o cici anneciğe, onu bekliyorum. Eğer taksitleri ödemezse yine geleceğim. Bana sözünü tutana kadar her gece yine geleceğim o eve. Kapıdan sokturmazsa bacadan gireceğim. Annem mi gönderdi?
Üzgünüm Duygucuk. Annen babamın paralarını hapır hapur yerken sizin için beş kuruş ayırmayı düşünmüyor.
Bu çek ne o zaman?
Bu çekle o babanı değil üç ay, değil bir sene, o zavallı hayatının sonuna kadar o güzel huzur evinde tutabilirsin. Kalanıyla da eski hayatına minik adımlar atabilirsin. Sahi eski hayatını hatırlıyorsun değil mi Duygucuk? O alışveriş için Milano'ya, kışın ortasında denize girmek için Maldivlere gittiğin günleri. Şimdi annene yalvardığın o üç aylık parayı gözünü kırpmadan bir günde harcadığın günleri.
Defol git buradan.
Geçmiş senin için çok uzakta değil Duygu. Al bu kağıt parçasını. Hem babanı kurtar, hem de özlediğin ne varsa kavuş.
Karşılığında.
O sokak köpeğini geldiği yere geri gönder.
Hadi yürü. Geç bakayım. Sen. Şuraya otur.
Yeni imajımız şimdi sana emanet ha.
Aynen öyle. Böyle kurt adam sakalıyla taksici mi olunur? Jilet gibi olacak benim sevgilim.
Bir daha söylesene lan.
Şullanımın ağzından atana kadar söylemeyeceğim.
Duygu. Ben şimdi taksiciliğe başlayacağım ya.
Hı.
Her şey çok güzel olacak biliyorsun değil mi? Ya Duygu. Kızım. Vallahi billahi her şey çok güzel olacak ya. Yani ben inanıyorum yani kendime, anladın mı? Hani bu cesaret nereden geliyor onu da bilmiyorum ama harbiden yapacağım yani, başaracağım. Vallahi yüzünü güldüreceğim senin kızım. Hem zaten şimdi hem gece hem gündüz çalışacağım ya ben. Çift yövmiye demek oluyor bu. Ne demek? Hani çok fazla para akmasa da damlayacak yani. Biz de sonuçta hani biraz biriktireceğiz. Babanın taksitini ödeyeceğim. Bize biraz para kalacak falan yani. Olacak yani, her şey çok güzel olacak ya.
Hadi inşallah.
Geçmiş. Senin için çok uzakta değil Duygu. Al bu kağıt parçasını. Hem babanı kurtar, hem de özlediğin ne varsa kavuş. O sokak köpeğini geldiği yere geri gönder.
Gel bakayım, yaslan bana.
Aa!
Ay. Ay Mert ya. Çok acıdı mı?
Ya bir fena oldum galiba ya. Ya fena oluyorum.
Bakayım bir.
Bir anlamadım, anlamadım, anlamadım.
Ya bakayım ya, damarına mı geldi bakayım mı? Ya. Ya. Nasıl korktum biliyor musun gıcık?
Yakıştı ama.
Hay.
Sakın ha. Ne bununla mı kork? Bununla korkutacağım bu mu yani?
Ya of ya.
Gerçekten mi?
Şu suratıma bak, ne yaptın?
Ne var? Gayet güzel bence. Allah Allah.
Mert. Ben senin canını hiç yakmak istemem biliyorsun değil mi?
Tamam kızım, ne alakası var ya? Kedi bir tarafını görmüş yarasam bir şey yok ki yani. Ne var bunda şimdi? Allah Allah. Bir şey yok. Değil mi? Ya hem zaten tıraş olmak benim neyime kardeşim yani. Ben gider makineyle aldırırım yani. Bu ne ya?
Ya zaten tıraş etmek de benim neyime. Ben ne anlarım? Ben kapıya bakayım.
Dur dur şunu yüzünü sil. Yüzünü sil.
Nihayet. Doğru zamanda geldin anne. Ben de sana uğrayacaktım.
Evin güzelmiş. Bunu sana Nevzat baban gönderdi.
O adam benim babam değil. Benimle dalga geçme.
Şşt, ses tonuna dikkat et küçük hanım. Eğer seni baban kadar sevmiyor olsaydı o geceki terbiyesizliğin cevabını misliyle alırdın.
Benim bir tane babam var. Ve o da senin tutmadığın sözler yüzünden huzur evinden atılmak üzere. Eğer terbiyesizlik istemiyorsan istediklerimi vereceksin anne.
Sen beni tehdit mi ediyorsun?
Hoş geldiniz. Ee, Mert ben.
Ben bir filtre kahve alabilirim Duygu.
Allah o zaman afiyet olsun size.
Hadi canım sana kolay gelsin.
İyi misin? Hı?
İyi olacağım ben. Merak etme. İyi olacağım.
O yanındaki çocuğu da sana hiç yakıştıramadım. Ay ne o öyle kılıksız, tuhaf tuhaf konuşan bir şey.
Sana erkek arkadaşımı beğenip beğenmediğini sormadım anne. Sen bana babamın taksitlerinden haber ver.
Beni bu konuda boşuna sıkıştırma. Sana kaç kez söyledim. Nevzat para işini sıkı tutuyor. Kaf- kafama göre harcama yapamam.
Ya babam sana yıllarca baktı ya. Seni yıllarca kraliçeler gibi yaşattı ya. Ona bunu nasıl yaparsın ya? Hiç mi vicdanın sızlamıyor senin? Hiç mi eski günler aklına gelmiyor ya? Beraber sofrada oturduğumuz, birlikte eğlendiğimiz, güldüğümüz günler hiç mi aklına gelmiyor ya?
Duygu sömürüsüne hiç gelemediğimi unutmuşsun galiba. Baban için yapabileceğim bir şey kalmadı. Hem sen de kendini bu kadar üzme. Kendin söylüyorsun baban hiçbir şeyin farkında değil. Bu saksıdaki bir bitkiden farkı yok. O saksı ha huzur evinde olmuş, ha devlet bakım evinde, ha sokakta. Baban için değişen bir şey yok Duygu.
Saksı sensin. Allah senin belanı versin. Hemen git buradan.
Ben sana yardım edemem Duygu. Ama sen babana bu kadar meraklıysan şu yanındaki serseriyi postalayıp İlhan'ın teklifini düşünebilirsin bence.
Üvey oğluna kafa kafaya verip neler de konuşuyormuşsunuz. Midemi bulandırıyorsunuz. Hemen git buradan. Hemen. Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.